Arkadaşlar merhabalar. Hayırlı bereketli günler. Bugün Amasya'dan almış olduğumuz 15 adet yoncalığımızı gönderiyoruz. Evet, ben kamerayı arkadaşımıza veriyorum. Dolaş böyle gel, müşterilerimiz mallarımızı görsün.
Tamamdır abi. Demirlerimiz burada hazır. Burada hazır kıta duruyorlar şu an. Bu şekilde. Suluklarımız burada. Malzemelerimiz burada hepsi. Hazırda bulunuyorlar şu an. Sipariş geldiği zaman hemen yapıp gönderiyoruz. Zaten arka tarafta bayağı var. Hemen sipariş geldiği zaman hemen gönderebiliyoruz. Profillerimiz burada var. Hazırda. Yemliklerin demirleri hepsi burada hazırda. Aynı şekilde. Ayaklarımız burada. Borularımız hepsi burada hazır. Hazır bir kıtada bekliyor. Sipariş geldiği zaman hemen gönderebiliyoruz. Bir sıkıntımız yok. Bunlar şamandıra suluklar. Su geldiği zaman doluyor zaten burada. Türkiye'nin her tarafına gönderebiliyoruz.
Evet böyle. Ayaklarımız burada deliniyor. Şu an bunlar otomatik yemliklerimiz. Bunlar yoncalıklarımız. Bunlar kilitli sistemlerimiz. Şu şekilde hazırda bekliyor. Sipariş geldiği zaman direkt gönderebiliyoruz. Şu an bulanık gösteriyor. Kusura bakmayın. Suluklarımız burada.
Evet. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi siparişini daha dün aldık. Bugün nakliyemizi bulduk. Paramız yattı. Hemen gönderiyoruz. Bundan sonraki siparişimiz Ankara ya da Ankara Bağlar'a gidecek 25 tane. Ona da şimdi nakliye bakılıyor. Nakliye bulunduktan sonra dakikasında gönderim var. Çabuk çabuk.
Nail bir ön tarafına çekeyim. Burası dinlenme alanımız. Dükkanımız. Direkt şu numaradan ulaşabilirsiniz bize. 0506 439 76 09. Tam gaz devam ediyoruz.
Ayaklarını koyuyoruz. Ayakları da bu şekil. Bak çek bak nasıl bak tuturduk bak.
Önemli değil yani, bir şey olmayacak zaten. Bu kadar iki tane açılır. Önemi yok ki dayı, bir şey yapamam, sen var olur.
Hemen direkt sipariş verdikleri zaman direkt hemen gönderebiliyoruz. Bir sıkıntımız olmuyor çok şükür.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi malzemelerimizi sardık. Amasya hayırlısı olsun. Biz de bittik ama.